Değişen dünyaya uyum sağlayan, çağın teknolojisini yakalayan bir şirket. Hayranlık yaratan ürünlerin sahibi, kendi sektörünün standartlarını belirleyen lider kuruluş Safter ve sürekli gelişen, yenilenen lider markaları Safter Mobo, Safter Home ve Safter Marine. Tekne, kabin ve tiny house sektöründe Türkiye'nin en güçlü firmalarından biri olarak zengin ürün çeşitliliği, ekonomik fiyatlar ve kaliteli işçilikle ezberleri bozuyor, bünyemizde bulunan üç markamızla bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Safter Mobo markamızla kabin modelleri üretiyoruz. Ülkemizde ve dünyada çok kullanılan Mobo kabin tabiri, Safter'in bir markası olup Türkiye'nin ilk kabin üretimine Mobo Kabin adıyla ve Safter güvencesiyle başlamıştır. Değerli, ekonomik, dayanıklı, garantili ürün ve hizmetlerimizle müşteri ağımızı genişleterek global anlamda her bireyin kapalı alan ihtiyaçlarını karşılama misyonumuz ve dünyanın en büyük ve en inovatif kabin markası olma vizyonuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bünyemizde bulunan Safter Marine markamızla iki nokta altmıştan sekiz nokta elliye kadar tekne modelleri üretiyoruz. Yurt içi ve yurt dışında en çok bilinen ve tercih edilen tekne markalarının başında gelen Safter Marin, kaliteli üretim anlayışı ve müşteri memnuniyetine verdiği önemle denizcilik sektörüne farklı bir bakış açısıyla hizmet vermektedir. Ülkemizde ve dünyada yaşayan herkesi tekne sahibi yapma misyonu ve denize olan tutkumuzu birleştirerek kaliteli işçiliğimizle uzman ekiplerimiz tarafından tasarlanan özel tasarım teknelerimizi kaliteli üretim anlayışıyla üretiyor, kendi standardımızı lüks haline getiriyoruz. Denizcilik sektöründe üstün teknolojiyi kullanarak müşterilerimizin istek ve tutkularını yetenekli ve tecrübeli zanaatkarlarımızın emeğiyle üstün kalite ve hizmet anlayışımızla karşılıyoruz. Safter Marin olarak sadece tekne modelleri değil, deniz bisikleti ve kano modelleri de üretiyoruz. Ürettiğimiz tüm ürünlerle denizde vakit geçirmek isteyen herkesin zevkine, isteklerine ve tutkularına hitap edecek ürünler üretmeye devam ediyoruz. Çözüm ortaklığı yaptığımız motor markaları Tohatsu, Evinrude, Mercury, Honda ve Suzuki motorlarla tekne modellerimizin gücüne güç katıyoruz. Her şey denizleri sevmekle başladı diyerek çıktığımız bu yolda herkese denizleri sevdirmek için her geçen gün daha fazla çalışıyoruz. Markalarımızdan bir diğeri olan Safter Home'la göz alıcı, ergonomik tiny house modelleri üretiyoruz.
Tiny House tutkunu müşterilerimize konforlu yolculuklar için ergonomik Tiny House modellerini iç ve dış cephenin tamamında galvaniz malzemelerle ileri teknoloji kullanarak üretiyoruz. Ülkemizin sanayi bölgelerinden biri olan Gebze'de bulunan sekiz bin metrekaresi kapalı, altı bin metrekaresi açık olmak üzere toplamda on dört bin metrekarelik fabrikamızda üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. İstanbul, Pendik, Güzelyalı'da bulunan showroom'umuzda ürettiğimiz ürünlerimizi ziyaretçilerimizle buluşturuyoruz. İki ana merkezimiz dışında Türkiye'nin her bölgesinde bulunan on bir bayimizle sadece ülkemizin değil, dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi ihraç ediyoruz. Çeyrek asırdan beri pazarda yer alan Safter, üstün kaliteli tekne, kabin ve tiny house modellerini uluslararası standartlara göre üretiyor. Yüksek kalitesi ve artan ürün çeşitliliğiyle Safter, sektöründeki gücünü her geçen gün pekiştiriyor. Mutlu müşteri ilkesiyle üretimden satış sonrası hizmetlere kadar müşterilerimizin yanında duruyoruz. seksenin üzerinde modelimizle yurt içi ve yurt dışı fuar ve etkinliklere katılıyor, katıldığımız fuarlar ve etkinliklerle ülkemiz ve dünya pazarında bize olan ilgiyi arttırıyoruz. Sahip olduğumuz ödüller ve kalite sertifikalarıyla müşterilerimize ve iş ortaklarımıza güven veriyoruz. Safter Marin markamızla yirmi yıldır yurt içinde düzenlenen tüm fuarlara on altı farklı tekne modeliyle katılan ilk ve tek tekne markasıyız. Yurt içi ve yurt dışından ürün yelpazemizde bulunan seksenin üstünde modelimize gelen siparişlerin üretimine anında başlıyoruz. Üretim sonrası aynı gün nakliye sürecini başlatıyoruz. Yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla ürettiğimiz modellerimize her geçen gün değer katıyoruz. Safter, kendi bünyesinde kurduğu üç markasıyla kurulduğu günden bu yana geçen yarım asıra yakın süredir bulunduğu sektörleri başarıyla temsil ediyor. İstikrarlı grafiğimiz, uzmanlaşmış kadromuz, büyüme azmimiz ve öncü şirket profilimizle ilham olmaya ve yön vermeye devam edeceğiz.